Tek bu oynuyoruz. yedi. Ay yedi yedi. Çık lan. Heh. Alan yanlış yere basıyorum. Çık. yediye başlayalım. Arkadaşlar. Eee Wait. Evet, Sarp'la birlikte video çekiyoruz. Değil mi Sarp?
Evet.
Sarp biz, bize geldi arkadaşlar. Yıldız'ı alın mı? Tamam. Neden sessiz konuşuyor? Hoppa geçtik. Uç. Biz şu suda takılmıştık. Orayı da bitirdik. Tabi orada zaman su Sarp yoktu. Ben tek başına yaptım bunu. Her video çektiğimde arkadaşlarımı istiyorlar. Ne yapayım ya? Tek başına da çekebilirim ama arkadaşlarımla hani daha eğlenceli oluyor ya. Ondan diyorlar. Ama seviye yetmiş değil zannettim. Tabii yetmiş yok ki. Dur. Bu nasıl al? Oğlum bunlar çok hızlı gidiyor. Arkadaşlar bombaları da var değil mi Sarp bunlar? Biraz sesini göstersene. Aya. İkimiz daha iyi hava yaptık. Zaten yıldızı almak istemesek bile alacağız. Çünkü düz yürüyeceğiz ya. Gel gel. Nereye kadar gidiyorum? Tövbe estağfurullah.
Bekle.
Hop tekte yaptım.
Ben yıllarca yapmış, tutmuş, etmiş.
Öldür şunu.
İşte o zaman öyleydi.
Oyna.
O zaman
Arkadaşlar şimdi Sarp oynuyor. Şunu almamız lazım. Öyle değil.
böyle.
Nasıl?
Azıcık nerede?
Arkadaşlar Sarp oynuyor, ben oynamıyorum. Sarp bunu öldür.
Buraya geldim oğlum.
Bunu öldür çünkü bu çok gıcık. Hem bu fazladan para veriyor.
Aynen.
Senin için oraya geçeyim mi?
Hı?
Yani ben böyle yaptığım için
Geçeyim mi?
Gerek yok.
cevap veremiyorum, konuşamıyorum karşısında.
Sarp sen sen neden e, biri, biri, ikiyi, üçü bitirmeden dörde geçtin ki?
Ben konuşmayınca kendime geliyorum. Yani hani ben konuşmuyorum. Geliyorum Şimdi hani yeni yeni başladım bu şeylerin farkına, hani farkındaydım ama tepki vermeyi diyeyim, cevap vermeyi, karşılık vermeyi.
He. Reklam izle. Arkadaşlar reklam var.
Şimdi
Sarp bir kere daha yanarsan oyuna giremiyoruz.
Karşısında eski Özlem yok. O zaman da ben bunu yapabilseydim,
Ver ver ver.
böyle bu kadar olmazdı.
Ver biraz sesli konuş.
Yapamaz diye.
Arkadaşlar duymuyor.
Ay kafamız şişmiş ya valla. Aynen öyle.
Sarp sana hediye ettiğim.
He?
Tamam mı?
Kimse izlemiyor, boşa çalışıyor. Ben mi?
Allah burası değil.
Ben oraya dalıyorum biliyorsun. Bakayım ne yapıyor. Anlamıyorum ki. Bakıyorum da anlamıyorum. Hayır ya. Hayır hayır. Yapmadım.
Arkadaşlar
Ama
dört, dördü ben yeni yükledim.
İçine.
Ben yeni yükledim ya.
Evet.
Daha dün yüklemiştim.
İki iki en başa.
Dün üçü bitirdim.
O var. Bir olmadı ama.
Ben buradan başladım.
Biri bitirdim arkadaşlar.
Ters oluyor ters.
İki bitirdim ve üçü şu anda dörtteyiz.
Ters oluyor ama. Böyle dönüyor.
Öyle mi?
Dört de kolay ya.
Tabii. İki o tarafa. Şöyle yap.
Ben kendi tabletimle Karanlık Fabrikayı bitirdim.
Senin burada yapmayı mı kıralım şimdi yani öyle yapalım.
Bu çekiç hiçbir şey yaramıyor.
Adını belli gitmiş olacak. Adama zaten gelmedi. İki fazla taş yine gelmeyecek.
Böyle koyalım. Ay çok ince hesapçı.
Kısmet kısmettir.
Aynen öyle.
Hayır, hayır.
Dört.
Uy.
Ben, ben yapıyorum ya ben.
Son iki kere daha ölürsen, iki kere daha ölme sakın. Ölme. Ölme, ölme, ölme. Oh.
Şimdi.
Şimdi burayı ben yapayım.
Evet.
Ben içmeyeceğim bugün.
Hmm, burayı yapamıyorum
Ha.
Ben çok yedim.
ki sen.
Bir yedim.
Öyle.
Çok.
Midede mi dokundu acaba? Ondan mı içmiyorsun?
Bilmiyorum. Çok da yedim.
Allah, yanlışlıkla çıktım.
İlacımı da almadım. Mahvoldum. Yolacağım herhalde.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Bana
Geriye saracaktım olmadı.
İçersin.
Evet, bana bir şey
Bunu özlem öldürmeyeceğim. Direkt geçeceğim. Geçemedim. Son bir.
Ben geçeyim. Az öncesine geçtim.
Ne yap? Bir tane daha ölürsek zaten yerik.
Ay.
Uy.
Ekelim göründü.
Hmm, alacağız. Buraya götüreceğiz.
Gayret.
Ne yapalım? Afiyet olsun. Bitirdim pastayı afiyet olsun.
Or oradaki yıldızı alman lazım.
Hı.
Hmm, bir Mart'ta.
Ya ver yapayım orayı. Çok basit.
bir Mart'ta
Yıldız alınca ne yapalım?
Hmm.
Ya ver yapayım. Sana.
Ha, buraya mı zıplayacağız?
Çok iyi lan.
Tamam arkadaşlar, buraya zıplayacağız.
Çan ver. Öyle değil şu an.
Abi bir yapamadık şuraya.
İyi.
Ver yapayım.
Aa, çıkıyorduk.
Anam kadın ne olacak diye resmen
Ver yapayım.
Nasıl?
midesinden kıvraldı. Midesinde bir ağrı gideriyor. Hmm, Ha.
Sarp hadi. Hadi Sarp. Sor. Sen oraya takıl bir ben yaparım orada.
Resmen arkadaşını
Heh, ver ver. Ondan. Nereye geçti?
Altı üstü bir taş vereceğim abi hadi ya.
Dur dur. Hayır yapma.
Ne taş?
Ya yapmayacaktın. İlk önce onu
Ha.
Şaka.
koyacaktın.
Hayır.
Baş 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 baş.
Tabii.
Neden burada duruyor?
Siyahta da sensin.
Ay, itme itme itme.
Ne yapacağız lan?
Zıpla şurada. Şuradan zıpla.
Geçen
Geçen.
Şuraya koyacağız ama.
Hayır hayır hayır.
Bence olmak değil. Ne yapıyor ben de böyle.
Aynen zıp. Ya ver yapayım. Sen yapamıyorsun.
Evet, öyle olmalı. <laughs> Ben seksen dokuzluyum Ahmet de.
Bravo.
Abi eğer bundan bir kere daha yaparsa hem reklam izlemiyoruz
Ben on ikiliyim.
Ben o zaman yaşlı kaldım bayağı ya.
hem de yapamıyoruz.
Sen kaçlısın abi? Beşliyim. Bir şey olmaz ya. Bizim beşli arkadaşlarımız da var.
Paralı.
Hı hı.
Allah razı olsun.
Paralı.
Beşli abilerimiz de var. Ya Umut var, Kiran var. Ona hiç abi demiyorum ya.
Beşi dedelerimiz var.
Umut da seksen beşli. Ama eşi doksan sekiz doğumlu.
Sever.
<laughs>
doksan sekiz doğumlu.
He, eşi doksan sekiz.
Özür dile.
Valla. Sen almışsın kart.
Bilerek düştüm.
Ya ben ne yapayım? Ben yaşıt almışım. Ben ne
Ee,
Ay olarak hangimiz büyük? Ben.
Yok hayır. İşte ben, ben diyor gururla sanki ay olarak büyük olmak da çok büyük bir meziyet.
Ben, ben.
Sen burayı hiç yapamazsın.
Ben hayatta büyümem.
Herkes diyor ki bu, bu çocuk
Bebek işi. Ben burayı bitirdim.
Ben hayatta büyümem.
küçüklerin hiçbiri büyümüyor. Bunlar hep küçük.
He he.
Tabletini bitirdim.
Sert büyür, ben büyümem.
Geçen diyorum işte Sarp'ı mı büyüteyim seni mi büyüteyim?
Sen nereden biliyorsun?
Sert,
Daha
Hep küçük
sert büyür,
yeni çekiyorum
kalıyor.
sert büyür, ben büyümem.
videoyu.
Niye böyle bu erkekler? Sayın psikolog.
Ya.
Hep, hep böyle. Niye böyleler ama?
Göstereyim mi?
Allah. Dur.
Psikolog olarak bir aydınlatma bir özellik olarak.
Ya.
Ver.
Aydınlanma
Burası çok zor işte.
Ne?
Sen ölürsen sıra bende oluyor.
Aa dur.
Değil mi yani? Bizden hep olgun, hep yaşımızdan büyük.
Bir blok atla. Dur.
Dur. Sen de iki defa yaptın, bana ne?
Bunlar daha yeni Bunlar hep alışık, kendi işine kendi ilgileniyor.
Ama ne? O şunu geç geç geç.
Ben de öyle.
Hadi geç. Geç adamsın geç. Evet ver. Hayır bayr bayrakları bitirince ben ne?
Dur ben de. Ya. Ah.
Haberleşirsin, hastayken ilgilenirsin.
Reklam izle.
Ya hasta olmalarına gerek yok.
Kaç kere izleyeceğiz bu reklamı ya?
İlgilenirsin, hep ilgilenirsin.
Hep ya aynı reklam.
Evet.
Hep, hep, hep. Bana dedin ya işte şey, Lara.
Nerede o eski kadınlar tarlada çalışıp sırtında çocuk?
Seninle kim ilgileniyor dedi. Aa,
Doğalgazlı evde oturuyorlar.
Bu şu reklam var ya.
biz hep vericiyiz.
Bulaşık makinesi var.
Bak neymiş montmuş mangoymuş neymiş.
Yoğurdu makinesi.
Okey kaç ya?
Sen de olmuyor.
Ama çatışıyorsun. Ben de olmaya. He?
Hadi bir saniye kaldı he.
Neyi? O kadar kendim beslemediğim için göstermiyorum da.
Tabii.
Ne güzel. Valla ben çok gösteriyordum önceden, artık göstermiyorum.
Hayır. Sen iki defa oynadın.
Biz hiç göremedik
Göstermeme kararı
Ya
ama hocam nasıl
aldım.
Ya
Çağan öyle değil.
oldu? Biz hiç göremedik.
olmadı. Öl.
Nasıl oldu?
Ben göstermeme kararı aldım.
Öyle değil.
Gerek yok. Çünkü göstereyim dedim, karşılığı yok.
O, o, onu itmeyeceğim.
Neyin karşılığı yok
Karşılıksız.
Biliyorum.
ya?
E öyle.
Karşılıksız çek.
Sen de benim gibi oldun.
Karşılığı yok yani. Niye ben ilgileniyorum da
İtme itme.
İtmeyeceğim.
hepsini pohpohluyorum? Biraz da benimle ilgilensin.
Ya. Üf, yapamıyorum işte.
Değil mi? Sayın psikolog.
Dur.
Evet.
Burada dur.
Onu aşağı itecek.
Bak inkar etmiyor.
Bak iki defa öldün.
Tövbe estağfurullah, dur dur.
İki defa öldün. İki defa öldün, haksızlık.
Oo.
İki değil.
İlave seni
Üç.
İki defa öldün.
sevinmiyor mu?
Üç.
Oo.
İlgileniyor.
Ver.
Valla. Ama ben seviyorum.
Dur.
Allah Allah.
Tamam.
Sen de öyle mi yapıyorsun? Ben bile öyle yapmıyorum.
Niye istiyorsun ya?
Ne?
Ben sevmiyorum ya.
Ben, ben bile öyle yapmıyorum.
Ben
Canım öyle yapmak istiyor.
Herkesin beklentisi var.
Hı.
Sen, sen, senin tabletinde bu oyun var mı?
Ama gerçekten bunu bunu çok az kadından
Var.
O silah oyununu oynayabilir miyim
bulmak. Evet.
Evet.
orada?
Vallahi bak.
Ne?
İşte o da bana denk geldi.
O silah oyununu oynayabilir miyim?
Ama var ya benim birkaç tane arkadaşım var.
Ki, ne? Asil mi?
O ba- bana geldi.
Silah oyununu oynayabilir miyim diyorum.
Aa ben bittim.
Babamın telefonu.
<laughs> Vallahi bittim.
Silah oyununu oynayabilir
Oyna.
Nasıl ya? Ben okey atarım diye düşünüyordum. İki okey ben de.
Ya ben de iki taşım vardı.
Dur dur.
Bak gelmedi ya.
Dedim başardım bilmiyorum.
Abi sen olaylı civciv ha.
Biraz gel.
Evet.
Bu.
miyim?
Sen olaylar civciv ben
Ya tamam isteyeceğim.
İstediğini oyna. Ya bu ya da bu.
bir yerden çıkarım.
Sen niye Ben bir yere mi gideceğim örneğin mesela?
Benim olayım.
Veyahut da düşünen bir anlarım yiyecek mi, içecek,
Söylenmedi.
Arkadaşlar oynuyoruz.
kendisi dışarıda bakar yani bakmalı bana göre.
Ağlar kuşlar benden ayrı.
O da onu bekliyor. Her gün Hadi ben onu düşüneyim, ona yemek
Saklarım.
Hadi be.
yapayım.
Tam dibindeydim.
Ama evde yemek oluyor genelde yani.
Arkadaşlar artık şunu yapamam ben.
Yemek oldu.
O olmazsa benim yemek
Ya senin
Tam.
istemem.
Ha o
silahın bile yok.
Hayır canım, benim şu an özel bir
masada.
Silahın yok.
durumum var.
Bir
Midem rahatsız yani.
Ay şu
tanecik var.
Düşünmeli.
an hiç değil canım, bence ben de.
Sen yumurtanı koyuyorum.
Ya he.
Ben Erzincan'ım.
Bahçeye böyle kalbili.
Sen alınmıyorsun. Beni
Evet.
Olmazsa insanlar
bırakıp
Arkadaşlar bu ne ya?
Öyle.
İki saattir yapamadık.
Sen beni bırakıp
çocuklarla herkes oyunu çıkarsa
Dur.
Çok öyle.
sen gidersin terk edersin.
insanlar ezme.
Ama bu ne ya? İki saattir yapamıyoruz.
Sen
Yeter ki gitsin.
İnsan insan eşsiz bir yere gider mi?
Yeter ki gitsin yani hiç.
Hatta bazen kendi diyor bana. Git diyor annemle kal diyor.
Diyorum ya. Lan o PlayStation'la gidiyor.
Bu ne bu ne bu ne ya?
Vallahi bak. O PlayStation'da herkesten boşanıyorum. Vallahi Boşandım ben Yani ciddiyim yani.
Bak şöyle yapabilir miyiz?
Ben mesela olabilir.
Canavar kuşları.
Ama biz şeyi yaptık. Şöyle döndürdük. Telefonu duruyorsa
Hayır.
şeysi var.
Benim dokunma he.
Arkadaşlar bir dakika. Ben karakteri değiştireceğim.
Hmm. Herkesin sevdiği dili karşı tarafta gerçekten de doğru.
Farklı.
Karakteri değiştireyim.
Hmm.
Abi o şey vermiyor.
O yüzden bitti bırakıyorum.
Oluyor mu böyle?
Aynen.
Vermişim ya.
Bir de o, ben biliyordum zaten.
Yok.
Bence benimki bir temas olabilir.
Yes.
Benimki gerçekten de ben beraber vakit geçirip Etmiyorum.
Yeniyoruz. Ha, benim sayemde yeniyoruz.
Hatta hiç ona temas etmiyorum.
Neyse ya başlıyoruz.
Ben
Three.
Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum, bu kadar.
paylaşmaktan hoşlanıyorum. Başka Ama paylaşmıyorum da.